Amirim.
Ömer oğlum, neredeysen çık artık oradan. Kendini suçlamayı bırak.
Amirim, ben kendimi suçlamaya alışığım. Ama çaresizlik beni mahvediyor. Yani bu gecenin saatinde kim bilir nerede? Ortalık dolu, hava çok soğuk, donuyor mu, ne oluyor? Başına bir şey geldi mi? Elimden bir şey gelmiyor amirim, kahroluyorum.
Oğlum, bunca yıldır tanımadın mı babanı? Neler yaşadık biz onunla, çoğunu bilirsin. Ha, çocukken bazılarını anlatmazdı sana. Gitmeden önce de annene. Ne kurşunlar, ne operasyonlar, kimlerle çarpıştı. Ama bana mısın demedi. Şimdi biraz aklı bulandı, biraz yaş aldı diye yıkılacak mı sanıyorsun? Yıkılmayacak, tam tersi. Gelecek. Ha, inat mı ediyor? Doğru, inatçıdır, huyudur, suyudur, sende de var. Ama biz bulacağız onu. Biz bulacağız. Yeter ki sen çık şu artık dipsiz kuyudan. Elif kızım hayrola?
Burada olduğunuzu söylediler de bir gelişme var mı merak ettim.
Yok, yok Elif Hanım. Ben böyle eli kolu bağlı oturdukça yok. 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 Yok.
Ömer, e, ben birkaç uzmanla konuştum da hepsinin söylediği ortak bir şey var. Böyle durumlarda genellikle önce geçmişi hatırlamaya çalışıyorlarmış. Yani geçmişte yaşadıkları bir gün olabilir, doğduğu ev olabilir, en uzun yaşadığı, büyüdüğü ev olabilir. Belki şimdiki eviniz olabilir.
Çocuklar o eve baktılar ama.
Eğer söylediğiniz gibiyse Elif Hanım bu geceyi eski evde geçirmek isteyebilir. Ben bir gideyim bakayım.
Elif kızım sen de git onunla. Hani bizim görmediğimiz bir şey belki senin gözüne çarpar.
Yani rahatsızlık vermeyeceksem
Tamam, teşekkür ederim. Amirim görüşürüz.
Güle güle.
ben girip bakayım istersen.
Baba! Baba! Baba!
Kimse gelmemiş buraya galiba.
Demek ki geçmişte burayı hatırlamıyor.
Annem gelecek mi?
Kitap okuyayım mı sana? Masal? Canım da nasıl saz çalmak istiyor ama istemezsin ki sen.
Babanın mı o?
İlk göz ağrım benim Elif Hanım. Bağlama çalmayı babamdan bununla öğrendim. Taşınırken de buraya ait diye onu alıp götüremedim. Böyle burada kaldı. Az çorbasını içmedim ben bunun.
Hadi ya.
Evet. İşte, işte babamın hastane masrafları, benim okul masraflarım falan filan derken. Gerçi Şevket amirim sağ olsun bizi hiçbir zaman boşlamadı. Hep yardım etti bize. O yüzden Şevket abiyi çok severim. Çocukken babadan alışmışız ekmeği taştan çıkarmaya.
Baya baya çalıyordun yani, öyle mi? Ben çok severim Türkiye evlerini falan. Belki görmüşümdür seni.
Çok çalıştım evet. Gazinolarda çaldım, sanatçıların arkalarında çaldım. Ekmeğimizi oradan çıkardık yıllarca. Sonra polis olduktan sonra da bir tek babama çaldım. Babamla öyle muhabbet eder olduk biz.
Annen gittikten sonra birbirinize yoldaş olmuşsunuz.
Annem, annem, ah annem.
Benim babamın da sesi çok güzeldi. Hep bize şarkı söylerdi.
Hı.
Ben de ne bulursam tempo tutardım ona. <laughs>
Leğen darbuka gibi olurdu. <laughs>
Evet, leğenin arkasıyla, ama ben işte annemin bütün o takım vazolarına, bardaklarına falan girmiştim artık. Bir de onları kırınca o da sinir oluyordu.
Elif Hanım, ben kanalın çatısındayken bir şeyler söylediniz, duydum ama eğer mahsur yoksa anneniz babanız hayatta mı?
Hı.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsınlar.
Amin. Anneler babalar çocuklarını çok etkiliyorlar. Bilerek ya da bilmeyerek. Sen söylemedin. O yüzden öğrenmedim, bilmiyorum yani. Umarım annen hala hayattadır.
Elif Hanım, babam buraya gelmemiş. Belki geçmişi hatırlamıyor. Zaman kaybediyoruz burada.
Doktorun dediğini yapıyor.
Ya doktor ne anlar Allah aşkına Elif Hanım ya? Babamı nereden bilecek, huyunu suyunu nereden bilecek? Bilse anlayacağım da bilmez ki nereden bilecek.
Tamam haklısın. Bence sen biraz kendin kal. Arabadayım. Gelirsin sonra.